Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün çayınızın kahvenizin yanına en yakışan kurabiyelerden biri ıslak kurabiye tarifim var. Hemen sizleri bekletmeden tarifime başlayalım. Bir çay bardağı pudra şekerimizi eleyelim. Bir paket hamur kabartma tozumuzu, bir paket vanilyamızı ekleyip eleyelim. üç yemek kaşığı kakaomuzu ilave edip eleyelim ve üç su bardağı kadar unumuzu ekleyip eleyelim. Su bardağı ölçüm iki yüz milimdir. Unumuzu eledikten sonra oda ısısında beklettiğimiz yumuşamış tereyağımızı ekleyelim. yüz yirmi beş gram tereyağı ekledim ve bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. bir adet yumurtamızı ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce yumuşacık kulak memesi kıvamında bir hamur olana kadar yoğuralım. Hamurumu yaklaşık on dakika kadar pürüzsüz ve yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğurdum. O yüzden bu aşamaları kıymetli takipçilerim hızlıca geçtim. Şerbetini yapabiliriz. bir su bardağı su ve bir su bardağı toz şekerimizi tenceremize alıp orta ateşte pişirelim. Şerbetimizi çok fazla kaynatmadan şeker eriyene kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Yumuşayan hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde yuvarlak toplar elde edip yağlı kağıt serili tepsimize dizelim. Bir yandan pişen şerbetimizi ocaktan alıp bir kenarda soğutalım. Hamurumuz bitene kadar avucumuzun içerisinde yuvarlak toplar elde edip yağlı kağıt serili tepsimize diziyoruz. Kurabiye hamurumdan otuz iki adet ıslak kurabiye çıktı. Şu anda bir tepsiye yirmi beş adet sığacak şekilde yerleştiriyorum. Kalan hamur parçamı da tekrardan yuvarlayarak fırın tepsisine vereceğim. Toplamda otuz iki adet ıslak kurabiyelerim olmuş oldu. Birazdan kalan parça hamurunu da görmüş olacaksınız.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Yaklaşık on on beş dakika aralığında pişirmeniz yeterli olacaktır. Kalan parça hamurum da bu kadar oldu. Şimdi yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Kurabiyelerimizin üzeri çatlayana kadar pişirdik. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Bu haliyle bile çok lezzetli gözüküyor. Şimdi şerbetine iki dakika kadar batırıp çıkaracağız. Fırınımızdan çıkan sıcacık kurabiyelerimizi soğumuş olan şerbetimizin içerisinde iki dakika bekletiyoruz. Hemen teker teker tüm kurabiyelerimizden başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi iki dakika kadar içerisinde bekletiyorum ve tekrardan bir kenara alıyorum. Tüm kurabiyeleri şerbetiyle buluşturduktan sonra kalan parça hamurumdan tam yedi adet çıktı ve yağlı kağıt serili küçük bir tepsime diziyorum. Yine aynı şekilde önceden ısıttığım fırınımda yaklaşık on on beş dakika aralığında pişireceğim. Ve onları da şerbetiyle buluşturduktan sonra tüm kurabiyelerimin üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Dilerseniz Antep fıstığı da olabilir veya çikolata sosuyla da soslandırabilirsiniz. Tamamen zevkinize göre süsleyebilirsiniz kıymetli takipçilerim. Yepyeni, birbirinden farklı tatlı ve yemek tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.